Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir örneğim var, onu paylaşacağım sizinle, kenar örneği. Çok güzel, şık bir örnek. Şöyle önce iki tane zincirimi çekeceğim. Düğümümü oluşturdum. Buradan başlayayım. Köşeyi de beraber yapalım. Bakın buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zinciri çekiyorum. Arkadaşlar biraz arayı büyük vererek şöyle buraya bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zinciri çektim. Örneğimi döndürdüm. Şimdi burada arkadaşlar altı tane zincirim var. Bunun üçüncü zincirine batacağız. bir, iki, üçüncü zincirine batıyorum. Şu şekil. Pardon, özür dilerim. Başını doladık. Şöyle başını dolamıyoruz arkadaşlar. Karıştırdım. Şöyle bakın, battım. Şu şekil yuvamı oluşturdum. Başını dolamadan battım arkadaşlar. Kafanız karışmasın. İçini doldurduk. Şey, yuvamızı yaptık. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi şuradaki ilk battığım yere sık iğne ile bağladım. Örneğimi döndürüyorum. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bu bir, bir trabzan sayılıyor. İki sefer doluyorum başını. Bak bundan iki oldu. üç, dört. bir, iki, üç zincir. Bu yuvamın içine sık iğne ile şöyle bağladım. bir, iki, üç zincir. Tekrar başını iki sefer doladım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir yuvamın içine sık iğne ile bağladık. bir, iki, üç zincir. iki sefer doluyorum. Aynı yere dört daha trabzan yapıyoruz. üç seferde çıkıyoruz trabzanımızı arkadaşlar. iki sefer doluyoruz. üç oldu. Şimdi dört oldu arkadaşlar burası. Bir tane de şurada zincirimin içine batıyorum. Burada yuvaya değil zincire batıyoruz. Şöyle trabzanımızı yaptık. Başını doluyorum ve buraya trabzanla bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir köşeye battık. Arkadan telleri geliyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Örneğimi döndürdüm. Buradan bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum ve şöyle yuvamı oluşturdum. bir, iki, üç zincir ve dibine bağladık. Döndürdük örneğimizi. Şimdi burayı dolduracağız arkadaşlar. İki sefer doluyorum. bir, iki, üç. Bundan dört oldu. bir, iki, üç. Aynı şekilde dört tane daha dolduracağım. Nasıl girdin oraya ya? Allah Allah.
üç, dört, üç <clears throat> zincir ve aynı yere tekrar battım. bir, iki, üç zincir, iki sefer doluyorum. Yine dört tane trabzan yapıyoruz. dört tane trabzan yaptıktan sonra bir tane de şu zincirimizin içine arkadaşlar. Şuradan zincirin içine batacağız. Yuvaya değil, en sonu beşinci trabzanımızı. Ve başını doluyorum. Köşenin aynı yerine tekrar bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Şimdi belirli bir ara vererek biraz arayı fazla tutun. Şöyle battık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir döndük. bir, iki, üçüncü zincirimin içine battım ve bir sık iğne yaptım. Örneğimin yerini hazırlıyorum. üç ve tam köşeye sık iğne döndürdüm örneğimi. Bu bir sayılıyor. iki, üç, dört. üç zincir ve sık iğne. dört tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç. Çiçeğimizin öbür kanadında yapalım.
dört tane yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle biraz çekin. Şu, şuradaki zincirimizin bakın tam şu en dibine, zincirin içine batıyorum ve iki sefer dolayacağız burayı. Bir batıyorum ve bir trabzan daha yapıyorum. Şöyle başını doluyoruz. Şöyle biraz arayı fazla vererek arkadaşlar trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi şöyle örneğimize bakalım. Bakın şu şekil. Hem köşemizi oluşturduk sıkıntısız bir şekilde, hem örneğimizi yapmış olduk. Şimdi şurada bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Köşeyle kenar kafanız karışmasın diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı zinciri çektim ve şöyle arayı biraz fazla verdim. Sık iğne ile battım. Şöyle olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Örneğimizi döndürdük. Tam üçüncü zincirime batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Tam köşe dibe birleşme yerine örneğimi döndürdüm. Bakın şöyle dolacak. Şimdi burayı dolduracağız. İki sefer doluyoruz. üç, dört. üç zincir sık iğne ile bağladık. Yine dört tane dolduruyoruz.
Burayı da dört tane doldurduktan sonra bunu biraz yana kaydırın arkadaşlar. Tam şöyle birleşme yerine bir trabzan daha yapıyoruz. Tam şöyle dibine batalım. Zincirin içine batıyoruz. Arkadaşlar zincirin içine batmazsanız örneğiniz kayık olur. Buranın dik durması lazım. Evet. Şöyle bakın, şu şekil alması lazım. Başını doladım ve şöyle trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi örneğimizi şöyle düzelterek bakalım çiçeklerimizi. Bakın arkadaşlar, şu şekil oldu örneğimiz. Çok şık ve güzel bir örnek oldu. Ben çok beğenerek yaptım. Hem de kolay. Bakmayın benim biraz şeylerim dolaştı, iplerim falan. Size zor gelmesin. Çok güzel ve kolay bir örnek. Yapacağınız yaparsanız her şey yakışacak çiçekli bir örnek. İpinizde istediğiniz renk kullanın. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.